Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizi soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz. Misafirlerim var demiştim, hazırlık yapıyorum. Lazanya yapacağım arkadaşlar. Hem ıspanaklı hem kıymalı. Burada şimdi kıymalıyı fırına sürdüm. Şimdi ıspanaklının hazırlığı başladı. Etrafı biraz dağıttım ama artık <laughs> hemen yapıp toparlayacağım buraları. Burada da ıspanaklı harcım var. Sadece içerisinde ıspanakla soğan var arkadaşlar. Buzluktan aldığım ıspanakla yaptım. Burada böyle beşamel sosum var arkadaşlar. Bunu iki malzeme için yaptım. İki tepsi için yaptım. Burada da küçük biberlerim var. Bunları da biraz sonra yoğurdun üzerine ortaya koyacağım. Bunları da geçen gün almıştım. Aslında içini dolduracaktım ama neyse dedim şimdi herkes sever sevmez ama yoğurdun üzerinde herkes sever diye düşünüyorum. Bunu da öyle yapacağım. Daha sonra geçen günkü yaptığım salatamız var. Bir de geçenki yaptığım Çin böreklerim vardı. Onlardan da airfryer'da yapacağım inşallah bugün. Yani kızartma kokmasın diye ama airfryer'da da böyle kıtır kıtır olacağını düşünüyorum. Bakalım inşallah beğenir bizimkiler. Bir de ondan yapacağım. Yani bugün akşamki menümüz böyle. Şimdi dedim sizlere bir açılış yapayım. Hemen bir de ikinci tepsimi bitireyim. Şu ortalığı bir toparlayayım. Saat gelmek üzere. Bizimkiler birazdan burada olurlar. Şöyle kameramın da aküsü bitmek üzere. Onun için sizlere de şöyle bir göstermiş olayım. Şöyle biberli yoğurt yaptım arkadaşlar. Küçük biberlerim vardı. Burada salatam var ama sadece marul salatam var. Yanına azıcık da domatesle salatalıklı mı yapsam ki diye düşünüyorum. Bunun içerisine salatayı koyacağım arkadaşlar. Bunu ortaya koyarız. Tabaklarımızı yerleştireceğim. Çorba yapmadım. Fazla gelir diye düşündüm. Onun için bugün çorbamız yok. Pastamız buzdolabında. Onu da oraya öyle hallettim. Şimdi şuradaki bulaşıklarımı hemen bir kaldırayım. Ondan sonra da çay bardaklarımı hazırlayayım. Şurada da lazanyamın diğeri. Üzeri yavaştan kızarmaya başlamış. Evin tamamını hazırladık. Yani ondan yana da bir sıkıntım kalmadı. Evim de temiz. Sadece şurayı ve en son yerini şeyini sermem lazım. Bak onu unutmuşum. Halısını serip buranın da kapısını kapatabilirim. Şöyle. <laughs> Bura hiç kullanılmamasına rağmen herhalde günde bir iki defa falan <laughs> temizleniyor. Olur ya birisi gelir de temiz bulamaz diye. Burayı mutlaka günde iki defa bir kontrol ediyorum arkadaşlar. Hemen halısını sereyim, sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş hazırlıklarım bitmek üzere. Lazanyamın birisi burada. Şu Çin böreklerimin devamı da kızarıyor. Onu iki postada kızartayım dedim. Hatta ondan biraz daha çıkartabilirim. Bir yandan da unutmadan çayımı koyayım. Şöyle.
Suyum iyice kaynayana kadar o da dursun. Mutfaktaki yapmam gereken diğer işlerimi de hallettim arkadaşlar. İşte en son bu çim böreklerini bekliyorum. Onlara bir de sosluk koyacağım. Masamı kuracağım hemen. Bizimkiler gelmeden o da hazır olsun. Orayı da göstereyim arkadaşlar. Soframın şimdiki halini sizlere şöyle göstereyim. Şu biberli yoğurdum, salatam. Böyle yeşillikli bir salata tercih ettim. Çünkü lazanyanın yanına çok güzel yakışıyor. Bunlar da çim böreklerinin sosları. Şöyle aralara koyayım. İsteyenler bandırabilir. Soframın görüntüsü de böyle. Mutfaktaki son durumda böyle. Lazanyamız burada. Bu da pişti. De soğumasın diye şimdi çıkartmayacağım. Hatta bunu da içine koyacağım. İkisi de ılık dursun. Bir de şimdi şu kabımı yıkadıktan sonra hemen bir de küçük salata yapacağım arkadaşlar. Bizimkiler pek o yani yeşillikli salatayı severler mi bilemedim. Bir de yanına böyle domates falan olsun, kuru kuru olmasın diye. Bir de hemen şöyle küçük bir kırmızı soğanım da vardı. Şöyle küçük bir de çoban salata yapayım yanına. İsteyen ondan yer, isteyen ondan.
Wir können
Şöyle bir ondan bir ondan.
Wir können auch zu dritt hier.
Gel anne.
Çektin mi
Hı hı.
Ja, passt schon.
Taşın
Ja, 310 Euro yaptık.
Habt ihr viel wieder nach Hause mitbringen müssen?
Nee, also wir sind mit, ich glaube, wir hatten eine große Tüte und eine Handtasche mit Elektronik.
Ah, ja, gut.
Der Rest ist alles weg. Der Koffer ist nicht weggekommen.
Ein paar wenig Sachen auch. Das war schon viel.
Die PlayStation?
Ich habe eine PlayStation 3 und eine PlayStation 4 verkauft.
Das eine war ja weg.
Die vier für wie viel?
80, nein, 70 die PlayStation 4 und für 50 die PlayStation 3.
Okay.
Oder für 45, glaube ich.
Ich habe eine Vierer gesehen für 150 Euro.
Ja, ich war auch sehr recht günstig, aber ich wollte sie auf jeden Fall nicht wieder mitnehmen.
Mhm.
Und jetzt habe ich eine PlayStation 3 dabei. Benim eski kadro şimdiki eve, die Jungs, die haben richtig viele Sachen einfach da gelassen. Und ich bin halt dahin und unsere Vermieterin, die Alex, hat schon gesagt, ja, alles, was hier ist, gehört euch. <laughs> Deswegen bin ich hingegangen, habe halt alles mitgenommen und das verkauft jetzt.
Ah, okay.
Die zwei PlayStation 3, die waren gar nicht von mir.
Aber dafür hast du gutes Geld.
Ja.
Ja, richtig gut.
Diyorlar. İkinci seferde de o çeketi aldım.
Geldi mi sonradan
Ach, war sie dann doch da?
Ja.
Oh, dann waren wir zu früh weg.
Ja, ihr wart zu früh weg.
Meine Schwester, ja.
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 Und nerede oturuyor onu?
Harlaching.
Hmm.
Hastane, cami, şey, caminin ilerisindeki.
Bayağı ileride camide.
Evet.
Wir mussten sie verstecken.
Ya. Kız kardeşi polis ya. Bir adam birisini öldürmüş gençken. 9 sene, 9 10 sene yatmış. Dışarı çıkınca şimdi ablasıyla hep görüşmek zorunda. Yoksa tekrar hapse girer. Tehlikeli mi değil mi?
Aa.
Tesadüfen o takip ettiği adamla, adam bunları görmemiş ama kız kardeşi tanımış, hemen <laughs> yollarını değiştirmişler.
Dün orada.
He he.
Aman. Oha.
Ich fand schon gruselig.
Ja.
Ja, sie hat dann auch erzählt, der hat irgendwie, ja, der hat in Ries sogar gewohnt. Der hat, glaube ich, mit 17 jemand umgebracht und hat eine Höchststrafe Jugendstrafe bekommen.
Yani Oğlan, ondan sonra anlattığımız kız, ondan sonra bir kız daha var.
Ist jetzt halt so Anfang 30 und draußen.
Okay.
Und die müssen sich immer noch regelmäßig bei der Polizei melden und so Sachen erfüllen. Und er erfüllt gar nichts, er hält sich ja gar nichts.
En küçükleri.
Und das ist wohl irgendwie schon schwierig.
Aber dann sollte man ihn wieder einstecken, ganz ehrlich.
Und die Polizei, die gucken schon immer genau und eigentlich sammeln die lauter Sachen, dass du ihn im Zweifel wieder wegsperren kannst.
Onların geliyor.
Das war ein richtiger Zufall bei
Dur bakayım.
Aber ich dachte dann auch irgendwie, du weißt es ja oft nicht, aber schon gruselig, dass so Leute eigentlich so, weißt du, kannst du neben dir immer stehen.
Klar.
Natürlich.
Ja. Aber nicht wie Simon geboren ist, sind wir alle erschrocken, ich darf gar nicht sagen. Der Junge, der ist normal
Giderdir kesin.
Yani beni de gördüler mi muhakkak morgel
geboren, also ganz normal, Schwangerschaftswoche, so kam er. Aber der hatte nur 2000 Gramm.
İyi senin buradaki polis büyük.
Ay çok iyiler.
Und dieses Gesicht, das war so dünn und das sah wirklich aus.
Yani inan bak normal binalardan en iyileri polisler. O kadar saygılılar.
Und einfach viel zu dünn für ein Baby auch irgendwie.
Kapıyı
Aber er war schon, also trotzdem der groß irgendwie auch.
Beklerler merdiven
Also der sah nicht so süß aus.
Yalan seni yal gibi.
Sie schimpft mich, weil sie sagt, das ist viel zu dünn.
Bir tane Hülya.
İstiyor musunuz?
Anne.
Oma war mit Bürgermeister beim Essen.
Ama acaba karışmadı mı bu?
Kay birazcık anne sen o tarafa. Heh.
Oma, Oma ist.
Rahat rahat oturun.
Ich glaube, sie geht auch bald in die Politik.
Şimdiden belediye başkanıyla falan boy boy fotoğraf şey yapmış.
Yok artık
Aber hat sie nicht auch erzählt, sie wählt hier nur, wenn sie Straßenlicht
Ja.
Aynen.
Sie hat, glaube ich, erzählt, sie wählt hier nur, wenn sie ein Straßenlicht bekommt.
Ja.
Sehr Politik.
Aber den, den sie gewählt hat, ist nicht gewählt worden.
Hepsini çevirdim.
Sie hat trotzdem Straßenlicht bekommen.
Ich muss auch ein bisschen Platz haben.
Ich hab meinen Arm
Sonst kriege ich Ärger.
Heute bestimmt. Ne, onu Mehmet Ali'ye verelim Hmm.
Diyor.
Ja, aber ich
Şundan katayım mı Şaban, içer mi?
Überraschung.
Ja, das habe ich auch.
Hast du auch. Und das eine Überraschung für uns beide?
Anne, böreği nasıl buldun?
Zwei einzelne Überraschungen.
Senin fikrin biraz daha önemli.
Zwei eins.
Güzel güzel.
Davon habe ich auch.
Davon hast du auch.
Ja, aber sonst mit der
Ama bunlar yava olmuş ha. İçinde su daha çok suyu.
Evet.
E götüreyim, az daha koyalım.
İyi ya, öbürü de çok şişiriyor.
Buz şeyi var ya.
Yani ben muhtemelen böyle severim ama daha var yani. Koyabiliriz.
Getir karanlıkını azıcık daha dolduralım.
Ist dir das Bak, o diyor benim için ince değil mi diyor.
Suyuyla karışık.
Atlanıp kaçabilirsin. Elini ağzını yıka odana.
Also wir haben auch noch was zu trinken, aber
Gitmek istiyorum.
Odana.
Yapmadıklarını da birkaç tanesini.
außer dem Pepsi.
Onları hemen bir hallet.
Önce ben hediyeni yapabilir miyim onlara?
Ne hediyesi yapacağım?
Das ist aber auch. Gene mi çay faaliyete geçti? Ne oldu orada?
Kiefer, wählt ihr in der Schule auch so Klassensprecher und so? Habt ihr sowas schon? Wie macht ihr das? Habt ihr auch so einen Zettel, wo man ankreuzen muss?
Nee, nicht ankreuzen, sondern wir schneiden einen Zettel, schreiben ein Junge und ein Mädchen drauf. Es gibt noch zwei Ersatz, ein Mädchen, ein Junge. Ja, das haben wir schon gesehen.
Habt ihr Klassensprecher?
Soll ich die Namen sagen?
Dieses Jahr das erste Mal, gell?
Das war letztes Jahr.
Dieses Jahr?
Letztes Jahr haben wir nur gemacht, dieses Jahr haben wir noch keinen.
Aber in jedem Schuljahr, oder?
Aşkım, dritte Schuljahr aber, ne?
Mhm.
Ja.
Yedinci sınıfta ben de şeydim.
Echt? Oo.
Almanca yok, bir şey yok. Bir kızla beraber herkes bizi seçti.
Başkan.
Sınıf başkanı.
Başkan değil.
Dabei oder mal.
Bir bakıyorsun, birisi kalktı mıydı? Hemen bitiyordu olay. Aber du hast gar nicht gemerkt, dass er Türke ist.
Bei ihm?
Ja. Bart, groß.
Ja, es sah total deutsch aus.
Ja.
Ich war schon sehr überrascht, dass er türkisch ist. Nein. Wie bei dem ja.
Auch unter den
Benim topladığım size geldi.
Auch viele.
Gerçek mi?
Immer wieder mal.
Hiç işe yaramıyor. Kim topladı? Çünkü sen topladın.
Aber reden nicht.
Kirazları.
Wartet,
Yanlış kovalar gelmiş size.
wartet, bis du irgendwie Reihe
Ben hiç toplamadım.
Abla, çayın hangi çay?
Ben schon.
Çiğ kötü mü? Ceylan.
O siyah paket.
Mevlana o sarı altın.
Hayır, koyu da koymadım. Niye acı niye olmuş?
Önceden demlemişsin ya. Ondan
O kadar da yemeğe oturmadan işte Mehmet zile bastığında ben çay demliyordum.
Yarım saat.
O var ya, altı açık olunca da acıyor diyorlar. Biz hep altı açık duruyor bizimkiler.
Weil er etwas zu bitter ist. Etwas bitter ist.
Ya.
Also ich kann euch ein bisschen Zitrone schneiden.
İyi değil mi Mehmet? Acı mı?
Ya biz sarı şey içiyoruz.
Karadeniz.
Ne var?
Karadeniz. Çüş.
Mehmet Emin git kesin bir size gelsin. Mustafa abimle. Bize ne zaman gelseler ya daha şu Alman çayı içiyorsunuz diye.
Yok o.
Unser Tee, also der gelbe, der ist ganz lecker, oder? Ja.
Nasıl yani? Bize o zaman.
Yok artık Alman.
Bildiğin Türk çayı içiyor bunlar o zaman.
Echt, sind sie wirklich so Tee oder was?
Der ist lecker total.
Mal Kaffee, mal Tee, mal Kaffee, mal Tee.
Wir haben extra eine Teekanne gekauft.
Ja, wir sind ja eigentlich nur Kaffee.
Evde demliyor musun?
Yok artık, bizlerde de hiç içilmez.
E değişti şimdi bak içti.
Aynen. Yok yani ben arada sırada işte öyle.
Bir bardak daha ver de bizim ikinci turda şeye girmesin.
Şunları ha şöyle.
Birinci tura.
Ben bir tane de şey var.
Yok.
Neyi?
Schale.
Neden?
Çekirdekleri.
Allah Allah.
Koymak için.
Anladım.
Çekirdek de hiç güzel olmuyor Türkiye'den aldığım.
Ay yani bundan sonra hayatta kilo dahi getirmem.
Ya ben size diyorum, ben size diyorum. Yani gerçekten tadından başkası yalan yani.
Schon das beste Çekirdek, oder?
Baba yine çok açık oldu.
Bu çok güzel.
Die rote.
Ya
Ich glaube schon.
Ich mag es aber nur salzig. Ich mag's
nicht einmal die blauen schmecken so gut. Nur die roten.
Nee, ich mag es nur salzig. Die dunkelblauen.
Und es gibt überhaupt kein weißes Çekirdek mehr.
Dudağın uçuyor şu. O beyaz.
Beyaz çekirdek
Kurban Bayramı oğlum.
Ama o yok gitti.
Açtım kapa ısın devam gitsin.
Ama Türkiye'de hep yaşasa.
Hep yaşasan kış geldiği gün yakacaksın. Yaz geldiği gün kapatacaksın. Sırf ayarını indirip kaldırırsın kışın. Ama tamamen kapattığın hiç olmaz ki.
Ama çok kullanan var onu. Herkesinki şu anda ondan. Hiç kimsede bir sorun yaşanmıyor.
Sorun olmaz da sorun olmaz yani.
Yani pahalı mı şeyden laminattan?
Değil.
O daha pahalı.
Laminat.
Fayans daha pahalı.
Ha işte. Fiyatlar değişik işte. Hem yani görünümü aynı. Bir de dediğiniz şekilde kullanmayacaksınız hiç.
Ya bilmiyorum, onun görüntüsü de daha bir değişik güzel fayansın.
Wenn işte şu tahtanın şeklini hissediyorsun ya elinin üstüne. Bak, burası dümdüz ama yerde elini sür, hissediyorsun şeyleri.
Ich konnte nicht raus.
Aralar açık açık.
Die war
Sie sieht alt aus.
Ja, sie sieht so komisch aus.
Könnte eine Grundschullehrerin sein.
Wir kamen in den Kindergarten, Gott sei Dank ist sie umgezogen. Sie ist einmal zu uns nach Hause gekommen. Und da hat sie mir mein Lieblingskuscheltier, seit der Geburt habe ich die, hat sie mir die weggenommen.
Arkadaşlar, misafirlerim gitti. Hemen ortalığı toparlayacağım. Ondan sonra ben de dinlenmeye çekileceğim. Şimdi şöyle hemen bir öncesi sonrası yapalım. Evet, şöyle her yer mis gibi oldu arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Biz yine çok güzel bir akşam geçirdik. Sohbet, muhabbet gırla döndü arkadaşlar. Umarım sizlerin de beğendiği bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda yine görüşmek üzere. Hepinize hayırlı akşamlar.